Arkadaşlar selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Biraz uzak doğuya gideceğiz. Biliyorsunuz ki yurt dışına çıkma planlarımız hakkında bir video yapmıştık. Bununla alakalı sevgili adaşım bize mail attı.
Evet, Emre abimiz bizi uzun zamandır takip ediyor arkadaşlar. Ediyormuş daha doğrusu. Ee, daha sonra uzun bir müddetten sonra biz konuşmaya başladık ve gerçek anlamda Tayvan'a karşı biraz ilgimiz arttı diyebiliriz aslında. Senin de arttı mı?
Kesinlikle müthiş bir şekilde.
Şimdi size söylüyorum arkadaşlar. Lütfen çaylarınızı demleyin. Çaylarınızı yudumlarken videomuzu öyle izleyin. Bakalım Tayvan'da neler var? Özellikle bir tane yurt dışında bizim gibi çıkmak isteyen kardeşlerimiz var, genç nesil var. Neden Tayvan'ı tercih etmeli?
Neden Asya olmalı?
Ee, biz de onlarla paylaşmak istedik. Bilgiyi paylaştıkça güzel arkadaşlar.
Emre abi hoş geldin.
Hoş geldin Emre abi.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sevgili adaşım, sevgili Emre abi. Biraz kendinden bahseder misin? Benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi neden Tayvan, neden Asya? Ee, nasıl gelişti? Bunlardan biraz bize bahseder misin?
Umarım kısaca bahsedebilirim çünkü e, muhabbet iyi olunca sizi de görünce çenem düşebilir. Ben Tayvan'a nasıl geldim? Türkiye'de endüstri mühendisliği okudum. Endüstri mühendisliğinde şöyle bir mottosu vardır. Hani diğer mühendisler üretir, endüstri mühendisleri de onları daha iyi yapar diye. Bu benim hoşuma gitti ben okurken. Bir bakımdan da hani bunu kendime uyarlamak istedim ve kendimi nasıl geliştirebilirim diye düşündüm. Kendimi geliştirmenin bence hani en önemli yolu da bir dil öğrenmek. En başta Almanca ve İtalyanca öğrenmeye çalıştım ama hani imkanlar konusunda pek iyi değildi. İtalyancayı kendi başıma kitaptan öğrenmeye çalıştım ama pratiği yoktu. Daha sonra hani endüstri mühendisliği üretimle falan ilgilendiği için ben üretimin daha yoğun olduğu böyle Asya taraflarına, Japonya, Çin ve Kore taraflarına merak saldım. Oraların dillerini öğrenmeye karar verdim. Tabii en büyük nüfusa, en büyük üretim kapasitesine sahip de Çin vardı. Ben de Çince öğreneyim diye başladım. Daha sonra ben Amerika'ya çalışmaya gittiğimde Tayvan'da birkaç arkadaşla tanıştım. Tayvan hakkında çok fazla bilgim yoktu daha öncesinde. Onların da Çince konuştuğunu öğrendim falan filan derken Tayvan'a staj yapmak için planlar yaparken buldum kendimi. Zaten bu süre içinde kendi başıma birazcık Çince öğrenmeye çalıştım. Uyurken Bir telefonum çaldı. Dedi işte siz burada e, okuyan bir Türkmüşsünüz. Ondan sonra işte bizim de bir Türkiye ihtiyacımız var. Ürünlerimizi Türkiye pazarında satmaya çalışıyoruz dediler. Bir görüşebilir miyiz dediler. Ben de gittim görüştüm. Öylece çalışmaya başladım. Birlikte okuduğum arkadaşlarımdan biriyle tekrar görüşmeye başladım. Görüşürken de muhabbetimiz ilerledi ve kendimi evli buldum. Şimdi bir çocuğumuz var. İki tane de kedimiz var. Hatta buralardan da sürekli geçiyor. Kamerayı devirecek diye de korkuyorum. Benim aslında söylemek istediğim bir şeyler var. Yani bahsetmek istediğim bir şeyler var. Çünkü bana göre kafanın rahatlığı birazcık paranın önüne geçiyor. Maaşlardan önce, maaşlardan tabii ki bahsederiz. Özellikle bu asgari ücretler açıklandıktan sonra ma- maaşlardan bahsetmemek olmaz. Onlardan bahsederiz. Ama e, buradaki yaşam kalitesi ya da hani insanların kafalarının rahatlığı beni cezbeden şey ilk etapta. Burada mesela bir insan sabah işe gidiyor. Ya ben kahvaltımı yaptım da öğlen ne yiyeceğim? Öğlen yemeğini yerken ya akşam ne yesem ki diye düşünüyor. Hani insanların derdi bu. Ama Türkiye'de kirayı nasıl denk getireceğim ya bin türlü şey var. İnsanları hani alıkoyan ya da düşüncelerini alıkoyan çok şey var. Hani insanlar bu zamanlarını ailesine harcasa hem ailesi daha mutlu olacak hem kendisi daha mutlu olacak. O yüzden hani buradaki sevdiğim ilk şey, en önemli gördüğüm şey insanların hani birazcık daha rahat yaşaması. Bunda bir sürü etken var, onlardan da bahsederim zaten. Ama bu rahatlık, bu insanların kafasının rahatlığı insanları daha mutlu kılıyor. Eğer bir ülkede insanlar mutlu değilse bana göre çok fazla kötü sonuç doğabiliyor. Suçlardan tut, Tayvan'da bahsettiğim gibi hani insanlar mutlu olunca suç oranı çok düşük. Bana göre insanların kafasının rahatlığı önemli nokta burada. Japonya'ya bir dahaki gelişinizde kesinlikle buraya da gelin zaten. Bir saat, bilemedim bir buçuk saatlik uçuş mesafesi.
Teşekkürler Emre abi. Güzel ince davetinden ötürü. İnşallah Japonya'ya geldiğimizde nasip olursa gelip oraları da görmek isteriz. Sen de Bolu'ya geldiğinde muhakkak biz veya sen bizi ziyaret et isteriz.
İnşallah.
Aynı şekilde zaten Serap da söylemişti. Burada da bir eviniz var diyebilirim. Bolu'da yaşadığım için, ailem Bolu'da olduğu için ben de kesinlikle sizi ziyaret edeceğim.
Biliyorsun Emre abi, biz karı koca olarak çalıştığımız halde neredeyse birikim yapamıyoruz. Tayvan'da nasıl imkanlar var? Nasıl bir yer? Bize biraz da onlardan bahsedebilir misin?
Diğer gelişmiş olarak anılan ülkelerden daha farklı olarak burada sağlık sistemi çok ulaşılabilir. Ulaşım çok rahat. Her yere metro var. Bunun yanında bir de hani Türkiye'de birazcık sıkıntı olarak gördüğüm şey var. Vergiler. Burada vergi var. Tabii ki hani bir devletin kendini idame ettirmesi için olmazsa olmaz. Ama burada insanlara hani sıkıntı vermiyor o vergi olayları. Yani ekonomi burada stabil. Maaşlarda çok fazla oynaklık yok. Enflasyon diye bir şey yok. Hatta banka faizlerine geçen gün baktım. Birin altında, yüzde birin altında ve hiç değişmiyor. Ya söylenecek çok şey var da işte hani insan söyleyemiyor. Hani bir yerde hani insanın dili varmıyor.
Biliyorsun sevgili Emre abi, Türkiye'de asgari ücret ve alım gücü bayağı bayağı bir düştü. Bununla alakalı Tayvan'da asgari ücret ne kadar, alım gücü nasıl? Bununla da alakalı e, söyleyeceklerin var mı?
Burada hani biraz önce bahsettiğim gibi ekonomi stabil, gelişme de gösteriyor. O bakımdan hani dolara karşı değer kazanıyor Tayvan doları. Ee, Türk lirasına karşı onu söylemeye bile gerek yok. Hani söyleyince insan birazcık hani kendi aramızda konuşurken bile mahcup oluyor insan. Hani çünkü memleketimiz, bir şey diyemiyorsun. Paranın değeri değiş-, değişmiyor biraz önce söylediğim gibi. O yüzden hani insanlar birazcık daha güvenli, birazcık daha sakin o konuda. Asgari ücretlere bakacak olursak burada bir asgari ücret var. Asgari ücret alan Tayvanlı sayısı çok az. Şöyle diyeyim, burada asgari ücret yirmi dört bin Tayvan doları. bir lirada üç nokta yedi. Yani kaça geliyor? altı bin sekiz yüz liraya falan geliyor. Ama bana kalırsa böyle bakmak çok yanlış. Çünkü hani alım gücüdür, vergilerdir, şudur budur, hani çok değiştiriyor. Bir Tayvanlı en az bir yirmi yedi yirmi sekiz bine çalışıyor. Normalde ben ofiste çalışan insanlar, öğretmenler falan yaklaşık otuz, otuz iki, otuz beş o civarda alıyor. Bunun hani ne aldığına bakmak çok önemli. Çünkü hani otuz bin alırsın ama kırk beş bin giderin olur. Borçla yaşarsın ama burada öyle değil. İnsanların burada kafası rahat. Keşke hani bizde de öyle olabilseydi. İsterseniz ben birazcık da hani buraya gelen yabancılardan bahsedeyim. Sonuçta buraya geldiğimizde yabancılar olarak geleceğiz ya da ben geldiğimde yabancı olarak geldim. Ben ilk geldiğimde burada birazcık sıkıntı vardı yabancılar konusunda. Çünkü buraya geldiğinizde ya da gelebilmeniz için ya öğrenci olarak geliyordunuz ya da bir şirketin sponsorluğunda geliyordunuz. Sponsorluk ne demek? Hani seni işe alıyorlar. Senin çalışma ve oturma iznini onlar üstleniyorlar. Yani sorumluluk onlarda. O yüzden o birazcık sıkıntıydı. Ee, sorumluluk onlarda olduğu için de birazcık hani ellerini kollarını sallaya sallaya seni hani nasıl isterlerse sana o şekilde davranıyorlardı. İşte burada hükümet değişti. Ee, Çin'e daha yakın olmayan, daha insancıl bir hükümet geldi ve onları birazcık daha iyileştirdi. O yüzden o insanlara da çok minnettarız yabancılar olarak burada. Buraya yabancı öğrenci olarak gelenler Tayvan hükümetinin verdiği bir bursla geliyorlar geneli. E, o da otuz bin N T. Asgari ücret yirmi dört bin demiş miydim? Yani öğrenci olmak burada birazcık daha kolay çünkü burada eğitime büyük bir yatırım var. Burada iki bin otuz civarı ülkeyi iki dil konuşabilen bir ülke yapmaya çalışıyorlar. Şu an okuyan ilkokul öğrencilerinin çoğu İngilizce kurslarına, İngilizce okullarına, aileleri çalıştığı için okulları bitince İngilizce dershanelere gidiyorlar. İngilizce öğreniyorlar. iki bin otuz civarı hani nasıl olur bilemem ama e, hükümet bu konuda destekliyor.
Bizim gibi yurt dışına göçecek birçok gencimiz aslında şu konuda merak ediyor. Sağlık sistemi nasıl, ne durumda? Bize biraz bunlardan da bahseder misin? Yurt dışına göçecek kardeşlerimiz için bunlar da aslında çok önemli.
Ya evet, sağlık sistemi, ben mesela Amerika'da yaşadım, Avrupa'da yaşadım bir süre ve sağlık sistemi gerçekten hani oralarda hani bu kadar büyük gelişmiş ülkelerde gerçekten hani utanılacak seviyede kötü. Ee, kötü olmasa bile ulaşılabilirliği yok. Burada sağlık sistemi ulaşılabilirlik, donanım ve kapsam bakımından son yıllarda Tayvan birinci çıkıyor. Japonya ikinciydi, Kore'de dördüncüydü, üçüncüyü hatırlamıyorum. Bu dört e, ülkeden üçü e, Güneydoğu Asya ülkesiydi. O yüzden zaten hani Güneydoğu Asya yaşanılabilir bir yer. Tayvan birinci çıkarken hani Türkiye'de iki bin sekizden beri övülüyor falan filan demiştik ya. Türkiye'nin bu listedeki değeri ya da sırası yirmi sekiz. Hani biz Türkiye'de övüyoruz ya. Hani Allah'a şükür benim ailem Bolu'da yaşıyor. Hemen yanı başlarında hastane var ya da hastaneye gidebiliyorlar. Çok fazla uzun değil ama hani birazcık daha doğuya gittikçe insanlar ulaşamıyorlar. Hani doğuya da gitmeye gerek yok. Hani birazcık daha e, içlere gidildikçe e, insanların sağlığa ulaşabilirliği azalıyor. Hani lüksten bahsetmiyoruz. Yani sağlık, hani insanın yaşamını devam ettirmesi için sağlıklı olması gerekmiyor mu? Binlerce kilometre uzakta olsak bile hani canımız sıkılıyor bu konulara. Kendimi çok şanslı hissediyorum buraya. İnşallah hani bizim insanımıza da bu nasip olur. Şimdi burada sağlık sistemi çok işlevsel. Ulaşılabilirliği artıran şey işlevsel olması nasıl? Burada büyük hastaneler her yerde var. Ama daha da ulaşılabilir olması için burada mezun olan doktorlar daha tecrübeli bir doktorun yanında ya da kendi başlarında eğer sermayeleri varsa ya da sermaye toparlayabiliyorlarsa açabiliyorlar klinik. İnsanlar da gidiyor. Hepsi devlet destekli. Özel de değil. Hafta önceydi galiba. Videom var hatta kanalımda. Hemşire adaylarına bizim koca karı ilaçlarını denettiriyordum. Dersin çık- sıkıcılıktan çıkması adına konuk olarak gitmiştim. Ee, orada Türkiye'deki sağlık sistemini hani iki bin sekizden iki bin sekizde bir reform yapıldı ya, hani Bağkur'dur, şudur budur birleştirildi falan filan. Onlardan bahsederken hani Hani insan ülkesiyle övünmek istiyor. Hani övünebildiğim kadar övündüm, tanıtabildiğim kadar tanıttım ama Tayvan sağlık sisteminin yanında kendi sağlık sistemimizi çok fazla övemedim. Ona da canım sıkıldı diyebilirim. Bu Covid süresince Tayvan bence bu süreci en iyi yöneten ülkelerden bir tanesi. Vaka sayısı çok az. Çin'in hemen yanı. Çevresindeki ülkelere bakıyorsun, Kore'de büyük patlak verdi. Japonya kontrol edemedi. Çin'de zaten başladı. Endonezya'dır, Filipinler'dir. Hiçbiri kontrol edemedi. Ama Tayvan'da şu andaki vaka sayısı sekiz yüz üç. Bakım altında olanlar yüz on üç kişi. Ölü sayısı pandeminin başından beri, yani bir senedir ölü sayısı toplamda yedi. Uygun bir rakam bana kalırsa. Covid'i de mükemmel şekilde idare ediyorlar diyebilirim.
Sevgili Emre abi, yurt dışına göç edecek olan insanlar neden Asya'yı yani Tayvan'ı tercih etmeli?
Bunun hakkında da bize ufak bir şekilde bahsedersen mutlu oluruz.
Neden o belli başlı ülkeler değil de Asya dersek, hatta ben Tayvan üzerinde konuşmaktan ziyade Asya ülkeleri ve Tayvan diye konuşmak isterim. Avrupa'yla ya da Amerika'yla karşılaştırdığımda Amerika'ya göre Asya ülkeleri daha fazla büyüyor. Daha kolay büyüyor. Çünkü üretim genellikle burada. Burada üretiyor. Hatta Amerika'nın üretimini bile Asya ülkeleri yapıyor. Burada özellikle Tayvan üzerinde konuşursam burada akıllı sistemler, Çin'in ürettiği ürünlerin akıllı sistemleri sürekli Tayvan'da ve Kore'de yapılıyor. Japonya'daki hani ürünlerden, tabii sen daha iyi bilirsin, ürünlerden daha kalitelisi çok az bulunuyor. O yüzden hani bu Asya'nın bu tarafındaki ülkeler üretmekte ve buna bağlı olarak büyümekte Avrupa'dan ve Amerika'dan kat kat iyi. Ee, gençlere yönelik bir şeyler söyleyecek olursam, ya genellikle son yıllarda Kore'den, Japonya'dan da bahsedebiliriz. Çin ne kadar Tayvan'dakiler sevmese de Çin, ya genellikle trendler buradan başlıyor. Buradan belirleniyor. Hatta birkaç sene önce bir müşterimizle görüşüyordum. Müşterilerimiz direkt hani buraya geliyorlar, sadece pazarlarda, marketlerde ya da teknoloji marketlerinde gezmek için buraya geliyorlar. Bakıyorlar hani ne var, insanlar ne yapıyor? Çünkü biliyorlar ki Türkiye'ye o birkaç sene sonra gelecek. Ya da Avrupa pazarına o birkaç sene sonra gelecek. En başta bilgi sahibi olup hazırlanıyorlar yani. O bakımdan trendler buradan başlıyor. Bana kalırsa çok büyük bir şey. Yine ekonomiden bahsedecek olursak, buradaki yaşam maliyetleri, tabii maaşlar da Avrupa ve Amerika'ya göre birazcık daha düşük. Hani Avrupa'nın büyük ülkelerinden bahsediyorum. Oralara göre birazcık daha düşük ama yaşanılabilirlik, yaşam maliyetleri oraya göre çok daha fazla. O yüzden hani o maaşlardan dolayı o farkı çok rahat kapatıyor yaşam maliyetleri bakımından. Asya'daki ülkeler çok daha yaşanılabilir ülkeler. Pandemiden sonra gelirsin zaten, hani bu videonun amacı da zaten sizin bir şekilde buraya bakışınızı canlandırmak ya da yeni bir bakış açısı kazandırmak ya da yeni alternatifler üretmek. Sadece size değil, hani sizi takip edenlere ya da bu videonun ulaştığı kişilere. Buraya geldiğimde benim e, dikkatimi çeken en büyük şey buradaki kültür ve insanların birbirine olan saygısı. Burada insanlar gerçekten saygılı birbirlerine. Yani hem yardımseverler hem böyle hani etliye sütlüye çok fazla karış, karışmazlar. Ben mesela bugün, siz de biliyorsunuz, hatta görüntülü konuştuk. Bisikletle sürüşümüz bitti. altı saat sonunda insanın karnı acıkıyor. Biz bir restoranın önüne bisikletlerimizi park ettik. O bisikletler de çok söylemek istemiyorum ama hani öyle ucuz bisikletler değil. Birkaç bin dolarlık bisikletler. Hani bir restoranın önüne koyduk. Restoranın üst katına çıktık. Yemeğimizi yedik. Yarım saat mi geçti? Bir saat mi geçti? Neyse aşağımıza indi, aşağıya indik. Bisikletimize bindik. Gittik.
Birkaç bin dolarlık bisikleti Türkiye'de nerede dışarı bırakabilirsin? Hani bu da izleyenlerin takdirine kalsın. O yüzden kültürü, saygısı ve güvenliği bakımından Tayvan üzerinde konuşayım, çok farklı. Amerika'da da bırakamazsın bisikletini ya da Avrupa'da da bırakamazsın. Ya da bırakırsın ama <laughs> çalınmasını göze alarak. O kadar güzel şey söyledim, bunlara bir tane kötü, kötü bir şey yerleştireyim. Burada hava bazı şehirlerde hava kalitesi olarak çok iyi değil diyebilirim. Çünkü ben hani Bolulu'yum. Çek Cumhuriyeti'nde yaşadım. Alaska'da yaşadım. Pek fazla yerleşimin deli gibi olmadığı yerler. E, havalı, havası da çok güzel yaşadığım yerlerin hepsinin. O bakımdan hani hava kalitesi olarak gerçeğini söylemek gerekirse çok iyi değil. O suçu Çin'e atabilirim çünkü buraya o hava akımı sayesinde Çin'deki o kötü hava buraya geliyor. Bazı şehirleri de etkiliyor. O bakımdan hava hava kalitesi çok iyi değil. Son, son bir de bir şeyden bahsedeyim. Tayvanlı arkadaşlarla tanışmıştım demiştim ya. Ben öğrenciyken onlar beni Türkiye'de ziyarete geldiler. Sadece ben değil, çevre ülkelerdeki birkaç tane arkadaşı da ve bunu öğrenciyken yaptılar. Biz hani yanımızdaki şehre, bir sonraki şehre gitmek için maddi olarak hazırlanmak durumunda kalıyoruz ama insanlar bunu öğrenciyken yapabiliyorsa o farkın neden oluştuğunu da biraz önce anlattığım nedenlerden dolayı birazcık daha dokuz yıl içerisinde anlamaya başladım. Umarım bizi izleyenler de bir şekilde anlayabilmiştir.
Emre abi gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize değerli vaktini ayırdın ve bizi Tayvan konusunda bilgilendirdiğin için.
Valla ben teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktini ayırdın. Sohbet ettik. İnşallah bizi izleyen sevgili dostlarımızın aklında varsa bir yurt dışı planı, Tayvan'ın ne kadar güzel bir yer olduğunu da senin sayende görmüş olduk.
Bir mutlaka bir gözden geçirecektir değil mi Tayvan'ı da? Hani hep Avrupa Avrupa diyoruz ama aslında Avrupa'daki medeniyet dediğimiz yerlerden daha güzel yerler var.
Kesinlikle illaki bir Tayvan'a bakacaktır yani.
Sizle görüşmek her zaman kolay. Aslında görüşmeden önce birazcık ya ne yapacağım ben, yapabilecek miyim, hani kekeleyecek miyim, şöyle mi söyleyeceğim, böyle mi söyleyeceğim falan filan. Birazcık hani e, heyecanlıydım açıkçası ama başlamadan önce bile hani sizle görüştüğüm için birazcık onun da rahatlığı vardı. O bana rahatlık verdi. O yüzden ben size hani bir teşekkür borçluyum hani bana bu rahatlığı verdiğiniz için ya bu ortamı sunduğunuz için.
Estağfurullah abi, ne demek. Başımızın üstünde yerin var.
Umarım hani benim bir aslında e, burada sıkıştıracağım bir şey var. Bu farklardan bahsederken hani bunlar benim gördüklerim, benim yaşadıklarım. dokuz sene hani kısa bir süre değil, takdir edersiniz ki. Ben de bir şekilde yaşadıklarımı, gördüklerimi ya da e, paylaşmak istediklerimi paylaşmak istedim. Hani bunu yaparken de bir korkum vardı. Ya ben bunları hani söylerken e, ülkem hakkında kötü bir şey söylemek için değil. İnsanların bir fikri olsun. İnsanlar görebilsin.
diye söylüyorum. Ben diğer Çince kanalımda işte Türkiye şöyledir böyledir diye elimden geldiğince hani Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyorum Tayvanlı insanlara. Çünkü burada tanımıyorlar. Bu da sırf ülkemi sevdiğim için. Umarım hani doğru düzgün kendimi ifade edebilmişimdir. Arkadaşlar çok teşekkür ederim herkese. Zamanınızı aldım. Elimden geldiğince de bilgi vermeye çalıştım. Atladığım yerler kesinlikle vardır ya da bahsetmeyi unuttuğumuz yerler kesinlikle vardır. Hem benim kanalım aracılığıyla benim kanalımı da ziyaret edebilirsiniz. Yeni başladığım için hem sizin desteğinize hem de Serap ve Emre'nin desteğine çok ihtiyacım var. Fikirlerine, fikirlerinize çok ihtiyacım var. O desteğinizi de benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Evet, tekrardan çok teşekkür ederiz. Evet, yurt dışına göçmek isteyen, yurt dışına gitmek isteyen kardeşlerimize bir nebze olsun yol gösterici bir video olduğuna inanıyoruz. Yani acaba Avrupa'ya mı gitsem, Asya'ya mı gitsem, Asya'da ne yapmalıyım, hangi ülkeye gitmeliyim, refah seviyesi ne kadar, işte e, yaşam nasıl diye merak ettiyseniz siz de tabii ki Emre abimizin kanalını ziyaret edebilirsiniz.
İnşallah en yakın zaman içerisinde ülkelerce düzelirse, pandemiden bahsediyorum. En kısa zamanda farklı ülkelere gidip görmeyi, Avrupa'dan daha çok Asya'yı gezmeyi daha çok böyle e, kendi kendimizde benimsedik.
İstiyorsunuz değil mi?
Bu videoyu beğenip yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Siz değerli dostlarımızın yorum desteğine, beğeni desteğine ihtiyacımız var. Esen kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.